Sevgili arkadaşlar, bugün havamız 33 derece, dışarısı güzel, günlük güneşlik. Yeni aldığımız arabamızı test etmekteyiz, test sürüşündeyiz. Arabamızın özellikleri çok, hatta o kadar çok ki sayamayacağız hepsini. Zamanımız kısıtlı olduğu için. Ama en çok hoşuma giden özelliklerden birisi airbag olayı artık tarihe karıştı, çalınması. Çünkü artık çalınamıyor. Yeni model airbag'de alıp eve götürüyorsunuz. Bu çok güzel. Evet, şimdi bu aldığımız arabamızın testlerinde şu anda bir de en güzel özelliği burada bir düğme, kırmızı ışık yanıyor. Bu kırmızı ışığın yanmasının sebebi şoför uyumuyor. Ondan sonra bir de arabamızın en güzel özelliklerinden birisi teybi. Teybi çok modern. Eskiden bu lüks arabalarda olduğu gibi böyle bağlantı şeyleri vardı Bluetooth'la falan. Bunda Bluetooth'la bağlanmıyorsunuz. Bluetooth kendisi bağlanıyor telefona. Ondan sonra açarken de şimdi açamayacağım çünkü konuştuğum için ses yapmasını istemiyorum. Böyle elinizi şöyle gösteriyorsunuz, otomatikman açılıyor. Kanal değiştirirken de ellerinizi, parmaklarınızı oynatıyorsunuz, şu iki parmağı. Ortadakini değil. Sadece şu ikisini. Ondan sonra kanallar değişiyor. Ve arabamızın en güzel en güzel özelliklerinden birisi şu. Gördüğünüz gibi rüzgarlı havalarda, hava yağmurlu havalarda camı biraz açıyorsunuz. Camı açtığınız zaman bu aradaki boşluk içerideki atmosferi, pardon, içerideki hava alışverişini daha güzel oluyor. Gazladığınız zaman gaz hemen dışarı çıkıyor. Ve arabamızın da en güzel özelliklerinden birisi camların manuel olması. Otomatik değil çünkü biz otomatikleri sevmiyoruz. Aa pardon, bak bunu unutmuştum. Arabamızın <clears throat> PS'i 1080 PS. Ve en güzel özelliği, bu da bir <clears throat> dünyada bir ilk. Herkes elektrikli araba üretiyor. Bu yavşak da çöp atıyor. Şerefsiz. Da program yapıyoruz burada. Ne yapıyorsun pislik herif. Neyse arkadaşlar, arabamızın 1080 PS olduğu için en güzel özelliklerinden birisi benzinli değil, elektrikli değil. Çünkü elektrikte fiş derdi var. Uğraşıyorsunuz orada doldurmaya, burada doldurmaya. Komşulara yalvarıyorsunuz, kablo uzatmaya çalışıyorsunuz falan. Bu arabada gaz olayı var. Gaz, her yerden gaz alabilirsiniz. Çünkü doğal. Hatta osurduğunuz gazı bile içine koyabilirsiniz. Diyeceğim yani arabamız test sürüşü devam etmektedir. Arabamız içinde derecemiz de var gördüğünüz gibi. Şu an 250 derece gösteriyor ama herhalde <laughs> Mars'taki dereceyi gösteriyor. Ondan sonra sinyallerimiz çok güzel çalışır. İşte başka ne özelliği var? Kapıyı buradan açabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bazı arabalar dışarıdan açılıyor ama burada içeriden açabiliyorsunuz. Emniyet kemerimiz var bir adet. Ondan sonra bir de şapkası yanında hediye. Carrefour'dan aldık. 4 liraya hediye veriyoruz. Başka? Bir de araba silme toz bezi var. O da hediye. Başka size ne hediye verelim? Daha ne hediye verelim? Bir de alın işte, bu araba çok güzel.
Bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni arabamızı belki bu akşam başka bir araba daha test yapacağız. O da 3500 PS'miş. Öyle haberleri geldi. O da dünyada bir ilk. Mercedes McLaren'dan sonra adamlar bizi geçmeye çalışıyor. Onlar da bir araba üretmişler 1080 PS. Ama bizimkisi 1081. <laughs> O yüzden yırttık. Kurtardık. Yani anlayacağınız iyiyiz, iyiyiz. Bizi devam etmeyi, tıklamayı unutmayınız. Tıklarken de fazla mouse'un üstüne basmayın. Çünkü bazen takılıyor. Çok hızlı <laughs> saymaya başlıyor bilgisayar. Lütfen yavaş tıklayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.